Elimizde atropin sıfır virgül beş miligram bölü mililitre ampul varmış. Pediatrik hasta için her mililitrede sıfır virgül bir miligram etken madde ihtiva eden atropin nasıl hazırlanmalıdır diyor. Bu bizim ilaç hesaplamalarında ilk yaptığımız sorulara çok benziyor. Bak şimdi. Senin elinde sıfır virgül beş miligramlık bir ilaç var. Sen bu ilacı öyle bir sulandıracaksın, öyle bir parçalara ayıracaksın ki sıfır bire ulaşacaksın arkadaşlar. E o zaman benim bu ilacı beş parçaya bölersem bu hedefime ulaşabileceğim açıktır. Yani o zaman şunu yapabilir miyim? İlacın kendisini bir beşlik enjektöre alalım. bir, iki, üç, dört, beş mililitre. Şimdi bir mililitresi kaç miligram arkadaşlar? sıfır virgül beş miligram. Çekelim, kırmızıyla gösterelim. Bak bir mililitre sıfır virgül beş miligram ilacım var. Şimdi bunu beş eşit parçaya bölmek için benim dört mililitre serum fizyolojik çekmem gerekli değil mi? O zaman bak bir, iki, üç, dört. Yani son durumda ne yapacağım biliyor musun? sıfır virgül beş miligramı bir mililitre kendisi dört mililitre serum fizyolojik olmak üzere beş mililitreye sulandırmış olacağım. Bu durumda da C C sıfır virgül bir miligram olmuş olacak arkadaşlar. Atropin çocuklarda bu şekilde hazırlanır. sıfır virgül beş miligram olanını ne yaparsınız? Üzerine dört mililitre serum fizyolojik çekerek C C'de sıfır virgül bir miligram olacak şekilde hazırlarsınız. Peki ben size şunu sorayım. Elimizdeki atropin bir miligram olsa ne yapacaktık? Bak bir miligram olsaydı bir miligram bölü mililitre atropin de vardır. Şöyle. Eğer böyle olsaydı ne yapacaktık biliyor musunuz? Diyecektik ki bak bir miligramı nasıl parçalayalım ki sıfır bire ulaşalım. Hani C C sıfır bir olacak diyor ya. E dolayısıyla o zaman ne yapacaktım? Bak o zaman da bunu on parçaya bölmek gerekecekti. O zaman bu bir mililitre bir miligram atropin üstüne dokuz mililitre S F çekip bunu ona sulandıracaktım. Dolayısıyla C C'de sıfır virgül bir miligram olacaktı. Atropinin bir formu daha var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Bir de sıfır virgül yirmi beş miligramlık bir formu var. sıfır virgül yirmi beş miligram bölü mililitrelik bir formu var. Arkadaşlar bunu sulandırmak için nasıl bir yöntem izlemek gerekir sizce? Bunu yorumlara yazmanızı bekliyorum. Görüşmek dileğiyle.